Ee, biz oturuyorduk mağazada. Ee, bir ses duyduk dışarı çıktığımızda. Ee, bir aracın kaza yaptığını gördük. Ee, beş altı kişi vardı içinde. Hemen ambulansı aradık. Sağ olsun ambulanslar beş dakika içerisinde geldi. Arkadaşları e, hep birlikte dışarı çıkarttık. Ambulansa, ambulansla hastaneye gönderdik. İşte e, kamera kayıtlarını incelediğimizde arkadaş en sol şeritten en sağa geçmeye çalışıyordu. Bayağı hızlıydı. Bizim istinat duvarımıza çarparak durabildi araba. Burada dere kenarı var. Onun içine düştü. Yani burada e, Honda kavşağından çıktıkların e, anda çok bayağı hızlı, çok hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Yani bunun önlemi alınsa daha iyi olur. Geçen iki hafta önce de bir kaza olmuştu gece geç saatlerinde. Yani burada bayağı kaza oluyor. Aynen sürücülerimiz aşırı derecede hızlı bir şekilde geçiyorlar buradan. Daha dikkatli olurlarsa daha iyi olur.